Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, back don't ask, grab reactions, jacked and hacked with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise.
Herkese merhabalar. Bu videoya başlamadan önce bütün izleyenlerime çok teşekkür ederim. Like, abone ve yorumlarınızla desteklerinizi esirgemediniz. Bu yüzden herkese çok minnettarım. Bunu belirtmek isterim videodan önce. Her neyse, bugün sizlere daha fazla yani çok fazla bilinmeyen bir oyun hakkında video çekeceğim. Videonun başlığından anlayacağınız üzere oyunun adı Ravenfield. Bilmiyorum bu oyunu bilen izleyiciler olacak mı çünkü Türkiye'de çok bilinmeyen bir oyun. Eğer bu videodan önce bu oyunu bilen varsa aşağıya yorum olarak belirtirse çok sevinirim. Çünkü merak ediyorum bu oyunu bilen gerçekten var mı o kadar kişi diye. Oyun tamamen tek kişilik olmakla beraber günümüze göre hayli düşük grafik seviyesine sahip bir oyun. Yani baktığınız zaman aslında artık günümüzde olan online oyun piyasası ve yüksek grafikli oyunlar varken böyle bir oyunu kimse tercih etmeyeceği için adı çok duyulmuyor. Çok duyulmadı. İlgi çekici bir oyun gibi görünmüyor. Ama size tavsiyem şu ki ben bu oyuna zamanda aynı böyle düşünüp şans vermedim. Videolarını gördüğümde geçtim. Oyun indirime girdiğinde almadım. Oyunu dene diyen birkaç tane yabancı oldu bana. Bu tarz oyunlar oynadığımı duyunca. Denemedim. Dinlemedim onları. Ama gerçekten çok büyük bir hata yaptığımı anladım. Çünkü çok zevkliymiş. Bu yüzden ben de size bir şans verin derim oyuna. Ki oyun bu yaz indirimlerinde 14 TL. 14 TL'ye kadar indi. Bu yüzden de verilesi bir para gibi geldi bana 14 lira bir oyun için günümüz kurlarla ve piyasalarla. Bu arada pardon, hala hastalığımı tam olarak atlatamadım. Çok kusura bakmayın, yaklaşık 6-7 gün oldu. Hala da boğazlarımda sıkıntı var. Atlatacağım inşallah, az az geçiyor. O yüzden sesimde oluşabilen sıkıntılar için çok özür diliyorum. Elimden geldiğince oraları kesmeye biçmeye çalışacağım ama çok bazen kötüleşiyorum. O yüzden yanımda bir bardak ılık suyum var. Oyunun fiyatını bence bu arada 14 TL fazlasıyla hak ediyor. Bana göre oyun eğlenceli, kafa dağıtmalık sandbox bir Battlefield gibi düşünün. Daha fazla sandbox barındıran bir Battlefield gibi düşünebiliriz. En kolay tanıtılabilecek bir oyun nedir hani bu oyun için derseniz benim için Battlefield'dır. Çok bariz farkları olmasına rağmen oynanış olarak yakın zevkleri alabiliyorsunuz Battlefield'da. Özellikle 2 ve 4 havası var. Yapay zeka bağlamına girdiğimiz zaman Battlefield 2'nin yapay zeka olayları gibi ama oynanış olarak 4 gibi sizi çok eğlendiren hızlı bir oynanış dinamiği var. Ravenfield, Unity oyun motoru üzerinden Steel Raven 7 diye bir yapımcının tek başına yaptığı, geliştirdiği bir oyun. 2017 yılında piyasaya sürülmüş olmasına rağmen hala da güncelleme alıyor aktif olarak ve yani bilmiyorum, bana çok potansiyeli olan bir oyun gibi geldi. Özellikle yapımcısının da ayrı bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bir kişinin bu kadar başarılı bir şekilde oyun yapması takdire şayan bana göre. Bunun dışında Türkiye şartlarında zaten hala daha yüksek grafikli oyunları, yüksek bütçeli oyunları açamayacak bir bilgisayara sahip olan arkadaşlarımız var. Bu normal, maalesef normal. Ülke şartları yüzünden normal, piyasa yüzünden, dolar kuru yüzünden bir sürü nedeni var. Saysak şu an videonun dışına çıkarız yani. Bu arkadaşlar böyle oyunlarla mesela alamadığı Battlefield 4'ten, mesela oynayamadığı Battlefield 4'ten aynı tadı belki bu oyunu alabilir. Ya da atıyorum sizin bir laptopunuz var ve siz köye gidiyorsunuz. Laptopunuz ortalama bir laptop. İnternet bağlantınız olmayacak köyde ve yapay zekalı oyun ya da hikayeli bir oyun oynamak istiyorsunuz ama içinizde de hep bir ukde var online oyunlara karşı. Bu oyun tam olarak sizin ilacınız aslında. Şöyle online gibi görünüp tamamen single player bir oyun olduğu için İnternetiniz yokken online bir oyun oynama hissine erişebiliyorsunuz ve çok eğlenceli oluyor. Çünkü size şunu söyleyeyim, yapay zekası gerçekten kaliteli. Günümüz şartlarına göre gayet güzel işliyor. Ve yapay zeka isimlerini istediğiniz zaman internet bağlantınız varken Steam arkadaşlarınız isimleriyle değiştirip botları kendi aranızda ve sizinle beraber chat yapmalarını, yazışmalarını sağlayabiliyorsunuz. Aynı bir chat kısmı geliyor Battlefield'daki gibi atıyorum. Ve bot sizi vurduğu zaman easy, çok kolaysın, kafandan yedin. Siz onu vurduğunuzda oha ne biçim vurdun, hile misin? Kendi aralarında mesela bot A botu B botunu vurunca aynı şekilde bu tarz cümleler geçiyor. Oyunu kazanınca easy GG gibi böyle hani gerçek hayatta kullanılan terimleri kullanıyorlar ve bu size biraz olsun gerçek oyuncularla oynadığınız hissiyatını vererek eğlendiriyor. Dediğim gibi internet bağlantınızın tam online oynamaya yetecek seviyede olmadığı yerlerde çok aşırı inanılmaz zevk verebilecek bir oyun. Gel gelelim oyunun ana oynanışına, oyunun vuruş hissiyatına. Gerçekten tatmin edici mi? Silahların hissiyatları nasıl? Bunu anlatalım. Bana göre oyunun vuruş hissiyatı birçok büyük oyundan, yani birçok bütçeli oyundan güzel. Nasıl güzel? FPS oyunlarına göre bilmiyorum ama emin olun içinde silah barındıran farklı tarzda oyunlar, macera oyunlarından kat kat iyi. Oyunda vurduğunuz adam, yani düşmanların ölmeden önce yere düşmeleri var. Eğer güçlü bir silahla düşmanı vurursanız düşman yalpalıyor ve yere düşüyor. Sonra ayağa kalkmaya başlıyor ya da patlamada ya da flash'ta. Siz de aynı şekilde size gelen büyük mühimmatlar, yani büyük kalibreli mühimmatlar öldürmezse sizi yere düşürüyor. Yerde debeleniyorsunuz ve sonra ayağa kalkıyorsunuz. Şok etkisi gibi düşünün. Başka silahlarda ve araçların atışlarında da olabiliyor bu. Bunun dışında silah fizikleri çok zevkli. Sekmeler vesaire çok güzel gerçekten. Skopların animasyonları, silahların animasyonları zaten dediğim gibi low poly bir oyun olmasına rağmen, yani şöyle Unturned kafasında diyebilirim. Unturned Roblox kafasında bir oyun olmasına rağmen grafik olarak inanılmaz iyi Animasyonlara sahip. Silah doldurma animasyonları çok güzel. Silah seslerinin bazıları çok güzel. Özellikle modlu silahlarda inanılmaz iyi işler çıkartmış arkadaşlar gördüm. Oyunda modlama var, ona da geleceğim. Oyunun kendi silahları arasında ben M1 Garand tüfeğiyle çalıştıktan sonra hem hissiyatını çok seviyorum hem de son mermiyi attığınızda o klik sesini inanılmaz seviyorum. Gerçekten güzel yapılmış. Zaten siz şu anda benim bu konuşmamı dinlerken arkadan benim oynayışımı izleyeceksiniz. İzliyorsunuz. Ben size hem modlu halini hem de modsuz halini göstermeye çalışacağım. Oyun tamamen demiştik modlanabilen bir oyun. Videoda gösteriyorum görmüş olduğunuz üzere zaten. Ya da göstereceğim görmüyorsanız şu anda bilmiyorum. Modlu halinde yine optimize oyun. Yani zaten oyun inanılmaz optimize bir oyun olmasına rağmen modlu halinde de çok büyük bir FPS kaybı yaşamadım ben. Yaklaşık olarak 40'a yakın bir mod kurdum ve buna rağmen sadece 3 FPS civarı bir FPS'im düştü ki o da yani sayılmayabilir. O belki benimle alakalıdır. Tekrar oyunu açtığım için. Tek bir sıkıntısı var oyunu modladığınız zaman. Her girişte modları tekrar extract ediyor. Yani yüklüyor. O da biraz bir süre. Sizden bir süre çalıyor. Uzun bir süre. Yani modun daha doğrusu size kaç mod olduğuna bağlı olarak. Ben biraz abartmış olabilirim galiba. 40-45 civarı mod yükleyince benim yükleme sürem bir de SSD'de de olmadığı için oyun yaklaşık 5-6 dakikaya çıktı. Normalde yani modsuz halinde çok hızlı bir şekilde 5 saniye 10 saniyede oyuna giriyorsunuz. Belki bu bir handikap olabilir. Bunun dışında modlar size ne kazandırıyor? Size yeni silahlar kazandırıyor. Farklı farklı. Oyunda mesela atıyorum termal scope yok normalde ama oyunu termal scope bile ekliyor. Termal scope'lu bir G28 ekliyor. Onun dışında atıyorum ne ekliyor? M2 Browning ekliyor. Barrett ekliyor. G36. Ya sayıp sayabileceğiniz bütün silahlar var işte modlar kısmında. Çünkü mod yani çok fazla mod var oyunda. Aynı Garry's Mod gibi insanlar mod yapmayı sevmiş bu oyuna dair. Hem zor da değil. Kendi gelişmek isteyen arkadaşlar burada gelip mod da yapabilir bu oyuna. Kendileri de mod, yani mod yapmayı seven, mod yapmakla uğraşmak isteyen arkadaşlar varsa bu oyuna mod üretebilirler oyunu aldıktan sonra kendileri. Yeni araçlar geliyor ama yeni araç dediğim aracın skin değişmiyor. Direkt araç değişiyor. Şöyle ki atıyorum normalde standart araçta oyunun kendi aracında bir tane makinalı varsa tepesinde siz onu bir anda bir makinalı bir topa çevirebiliyorsunuz. Farklı bir görüntü verebiliyorsunuz. İstiyorsanız gerçek bir M1 Abrams görüntüsü. İstiyorsanız yine farklı farklı modlar var. Star Wars modları bile var yani. İnanılmaz içerik dolu o konuda. Yeni haritalar var. Haritalar gerçekten güzel, oynanışın süresini inanılmaz arttırıyor ve kıyafet skinleri getiriliyor. Yani atıyorum gerçek özel harekat askerleri, ghillie suitli adamlar, atıyorum çöl askeri, kar kış için, Spetsnazlar, eski Alman askeri falan bunun gibi kıyafetler var. Bu da işte hepsi bunların aslında sizin oynanış sürenizi inanılmaz arttırıyor. Çünkü sıkılmıyorsunuz değiştirdikçe. Oyunun birçok oyun modu var. Bunlardan bahsedeyim şimdi. Örnek vermek gerekirse Battle modu var. Bildiğiniz Battlefield'daki Conquest modu gibi daha yani büyük ölçekli ama daha rastgele bir savaş. Yine A, B, C gibi alanlara ele geçiriyoruz ama biraz daha hayda hurra gidiliyor. Çünkü şöyle alanların şeylerini botlar belirlediği için kendileri taktik oluşturuyorlar ve siz onları yönetmezseniz onlar kendileri özel taktiklerle oraya saldırıyorlar. Conquest'teki gibi A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den hani bilmem ne değil.
Harita biraz da dağınık olduğu için atıyorum çok farklı bir, atıyorum A'dan D'ye gidebiliyorsunuz. Oraya gidip orayı alabiliyorlar. İster siz kontrol ediyorsunuz botları, isterseniz kendileri kendi kendilerine taktik yaratıyorlar, flankliyorlar, araçlara biniyorlar, aktif kullanıyorlar vesaire. Bunun dışında Spec Ops modu var. Örnek vermek gerekirse bir ikinci mod. Spec Ops modu da zaten adından anlaşılacağı üzere sızma harekatı yaptığımız bir oyun modu. Karşısı 60-100 düşman arasında tekabül ederken biz 4-5 kişilik özel kuvvetler askeri gibi gidiyoruz. Gece vakti oluyor. Susturuculu silahlar alıyoruz daha çok. Ve düşman sahasına bize paraşütle indiriyorlar. Düşman sahasında, düşmanların arasında bize verilen görevler oluyor. Farklı farklı görevleri bitirmeye çalışıyoruz gizli gizli. Bir sonra bir tane mod daha var aklımda. O da Hunted adlı bir mod. Hunted adlı mod da bildiğiniz aslında Call of Duty Black Ops Zombie moduna benziyor. İskeletler var. Dalga dalga bize geliyorlar. Biz ise 4-5 adamız. İşte onları vurarak bölgeyi savunmaya çalışıyoruz. Her vurduğumuz wave'de, her vurduğumuz dalgada ekstra bir yeni silah geliyor bize. Zombiler de güçleniyor. Atıyorum sonrasında bomba atan zombiler falan geliyor. Kendilerini bomba olarak patlatan zombi dediğimde iskelet geliyor. Bu tarz modlar var. Bunun gibi daha bir sürü mod var. Skirmish var. Atıyorum ne vardı ya? Bir tane daha vardı. Bayağı bir mod var. Oyunda gerçekten 5-6 tane farklı mod var ki belki de oyunu modlayarak yeni oyun modları da çıkarabiliyorsunuzdur. O kadarını gerçekten kavrayamadım daha. Ben şimdilik bu kadarını versem yeter. Zaten eğer isteyen arkadaşlar varsa alttan yorumlardan bana daha çok sorular sorabilirler. Ben videoda biraz üstün körü geçmek istiyorum çünkü çok uzayacak. Daha oyunu göstermek istiyorum. Ben sizi şimdi oynanış videosuyla baş başa bırakayım. Sadece hem oyunu dinleyin. Arada ben belki yine ince notlar veririm. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup videoma like atarsanız beni çok memnun edersiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.